1840'ta gaz lambası ilk suni aydınlanma şekliydi. Ta ki 40 yıl sonra Thomas Edison ampulü icat edene kadar. 1909'da Fransız Georges Claude floresan lambayı geliştirdi ve yaptığı tasarım bugüne kadar değiştirilmeden geldi. Floresan lambanın üretimi çok karmaşıktır. Mekanik bir koreografi ile erime, birleşme, kıvrılma, boyama ve lehimleme sonucunda. İşlem cam tüplerin sıcak suyla titizce tüm kirlerinin temizlenmesiyle başlıyor. Ve tüpler istenen şekillere sokulur. Bunun için 30 saniye ısıtılıp kalıpla hızla kıvrılırlar. Bu otomatik makine dakikada 14 tane tüpü kıvırabilir. Kıvrılan tüplerin iç kısmı astar kamerasında ince fosfor tabakayla kaplanır. Böylece daha sonra civanın iyonlaşmasıyla ultraviyole ışını transfer eden fosfor ışığı üretilir. Fazlalık fosfor tüpün kenarlarından alınır ki daha sonra mühürlensin. Daha sonra elektrik birleşenler gelir. Katot aygıt otomatik tepe denen makinede yapılır. Bu elektrik tertibatı dalgayı taşır. Dalgayı taşıyan elektrik tertibatı şekillenip ısıtılır. Katot kaplamanın çatal dişlere yayılmasını önlemesi açısından bu onu bir sonraki adıma hazırlar. İnce teller tepelerine yerleştirilir. Özel bir madde bu işlemde çok önemlidir. Bu sıvı ısıtıldığında elektronları yayarak ışık üretiminde yer alır. Bu kısımda cam tüple tepe artık birleştirildi. Birleşme çok yüksek ısıda yapılır. Isının yüksek olması çok önemlidir. Önemli bir işlem daha kaldı. O da cam tüpün boşaltılıp hava ve gazla doldurulması. Bu makine aynı zamanda tüpün karbonunu alıp ışık üretiminde çok önemli olan cıvayı ekler.
Bir damla civa tüpe enjekte edildikten sonra floresan lamba yapımı neredeyse tamamlanmak üzere. Son olarak bu makine tellerin tüp kapağına eklenmesiyle elektrik kontağını kurar. Tüp kapağı yerine yerleştiriliyor. Kapağın sıkıca kapatılmasının dışında hava almayacak şekilde olması gerekiyor ki akıtma riski ortadan kalksın. Kapak iyice kapatılır ve işlem bitmiştir. Her lamba bir takım kalite testinden geçer. Ve bu titiz denetim bittiğinde floresan lambalar paketleme departmanına gider. Bu yetenek ve doğruluk gerektiren bir işlem. Cıva, fosfor ve ışık. Bu aletin modası neredeyse 100 yıldır değişmedi.